Merhaba. Bu hafta da yine yolsuzluklar, tehditler ve protestolarla doluydu gündem. Önce dünya geneline bir bakalım.
Devlet başkanı, eski başbakanların yakınlarının yolsuzluklarının ortaya çıktığı Çin'de, yolsuzluk karşıtı kampanyalarıyla tanınan avukata sosyal huzuru tehdit etmekten 4 yıl hapis cezası verildi.
Ukrayna Başbakanı ülkedeki çatışmalara barış getirmesi amacıyla istifasını sunduğunu açıkladı. Devlet başkanıyla muhalefet liderleri arasında yapılan görüşmede 16 Ocak'ta kabul edilen yasaların iptali ve tutuklanan protestocular için af ilanı konusunda anlaşmaya varıldı.
Ancak protestolar bir türlü durmuyor. Ülkenin AB yanlısı batı ve kuzey bölgeleriyle sayıca çoğunluğu oluşturan Rusya yanlısı güney ve doğu kesimleri arasında bir iç savaşa doğru hızla sürüklenmesinden korkuluyor.
Tayland'da hükümet karşıtı gösteriler devam ediyor. 2 Şubat'ta yapılacak erken genel seçimler için oylarını kullanmak isteyenleri engellemek isteyen protestocularla polis arasında çatışmalar yaşanıyor.
ABD, Suriye muhalefetine yardıma bir ay kadar sonra tekrar başladı. Şu an ölümcül olmayan askeri malzemeler gönderiliyor.
ABD Ulusal Güvenlik Ajansı'nın eski çalışanı Edward Snowden, ABD hükümetinin kendisini öldürtmek istediğini iddia etti. Snowden, ABD'nin casusluk faaliyetlerini dünyaya açıklamıştı.
İtalya'nın başkenti Roma'da bazı Yahudi kurumlarına kesik domuz başlarının olduğu paketler gönderildi. Tehditkar mesajlar içerdiği paketlerle ilgili soruşturma başlatıldı.
Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, uzaya ileri teknoloji ürünü yeni bir izleme ve veri toplama uydusu fırlattı. Bu uydular özellikle Uluslararası Uzay İstasyonu'nu ve Hubble Uzay Teleskobu'nu desteklemek için kullanılıyor.
Döndük geldik Türkiye'ye. Bir hafta gündem yerinde dursa vallahi dişim kıracağım. Buyurun izleyelim.
Bilişim alanında çalışan örgütler bir araya gelerek Cumhurbaşkanı Gül'e mektup yazdı. Yolsuzluk operasyonunun ardından apar topar getirilen internetle ilgili yasa tasarısıyla ilgili mektupta, tasarının görüşler alınmadan yangından mal kaçırırcasına gündeme alınıp komisyondan geçirilmesi eleştirildi.
Merkez Bankası haftalık repo faizini %4.5'ten %10'a çıkardı. Gecelik borç verme faizi ise %7.75'ten %12'ye çıkarıldı. Kararın döviz borcu olan şirketler için iyi bir haber olduğu belirtilirken, tüketim ve yatırımlar üzerinde olumsuz bir etki yaratabileceği söyleniyor.
Başbakan Erdoğan, İzmir'deki aday tanıtım toplantısına hologramdan yaptığı konuşmayla katıldı. Hologram görüntüsü hem Türkiye'de hem de dış basında espri konusu oldu. İngiliz gazetesi The Guardian, Erdoğan'ın 3 bakanın karıştığı yolsuzluk operasyonunu iç ve dış karanlık gruplara ve paralel yapılanmaya bağladığı konuşmasını eleştirdi.
17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonundan iki savcı daha görevden alındı.
Rıza Sarraf'ın mal varlığına konulan tedbir kararının mahkeme kararıyla kaldırılmasının ardından buna itiraz etmesi beklenen savcıların görevden alınmasına operasyonun ikinci dalgasını başlatmış olmalarının sebep olduğu iddia edildi.
Fethullah Gülen 16 yıl sonra ilk televizyon röportajını BBC ile yaptı. Yolsuzluk ve rüşvet operasyonunun beraberinde yaşananlarla ilgili konuştu.
Neresinden başlayayım bilemiyorum da. Yani bir yolsuzluk olduğu muhakkak, bunu herkes kabul ediyor. Hakimler ve savcılar sağa sola savruldular bu insanlar. Geriye dönerken herhalde orijinlerini ortaya koyarak döneceklerdir. Bunların içinde milliyetçilerden insanlar olacaktır. Mesela MHP'den insanlar olduğu ortaya çıkacaktır. Ulusalcılardan insanlar olduğu ortaya çıkacaktır. Her yere nüfuz etmiş, her yere sirayet etmiş. Tamamen onların dedikleri gibi, paralel bir devlet gibi filan. Meseleyi gösterme adına böyle bu savurdukları insanların hepsinin aynı düşünceyi, aynı duyguyu paylaştığını iddia ettiler. Belki onlar da bir gün nadim olup ağlayacaklar buna. Pişmanlıklarını ifade edecekler. Benden emir almaları, memir almaları mümkün değil yani. Türkiye'de her yerde, her şehirde. Nerede böyle bir hadise çıktıysa hemen polisin üzerine, orada savcının üzerine, hakimin üzerine yürüdüler. Onları kaldırdı attılar. Daha evvel de öyle bir şey yapmışlardı. Bunlar getirdikleri insanlar. Zannediyorum bunlar da bir şey yapsalar bunlar da gider yine başkalarını getirirler.
Fransa Cumhurbaşkanı ile Cumhurbaşkanı Gül ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmelerde Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci ve 1915 olayları gündeme geldi. İki ülke arasında ticaret hacmini 20 milyar avroya yükselme hedefinin olduğunu belirten Gül, Hollande'ın Fransız iş adamıyla gerçekleştirdiği ziyaretin ticaretten enerjiye, otomotivden telekomünikasyona kadar geniş bir yelpazede güçlü bir sinerji oluşturacağına inandığını söyledi.
Van'da seçim çalışmaları kapsamında esnafı ziyaret eden AK Parti Van Büyükşehir Belediye Başkan adayı protesto edildi.
Bu memlekete huzur lazım, kardeşlik lazım. Allah'a yemin ediyorum, korkmuyoruz.
Başkan adayı Osman Nuri Gülaçar kimseden korkmuyoruz diye konuşma yapınca bu kez taşlı saldırıya uğradı. Polis ve korumaları havaya ateş açarak kalabalığı dağıttı.
MHP'nin İstanbul'daki Esenyurt Seçim İrtibat Bürosu'na açılışında silahlı bir saldırı düzenlendi. Saldırıda MHP'nin İstanbul İl Başkanlığı basın danışmanı Cengiz Akyıldız hayatını kaybetti. Saldırıyla ilgili 7 kişi gözaltına alındı. Partinin Genel Başkanı Bahçeli, MHP'lilere kargaşadan uzak durma çağrısı yaptı.
Sokakta olmayacağız aziz ülküdaşlarım.
Sokaklar karanlık, sokaklar dipsiz, sokaklarda kim kimdir bilinmez. Sabırlı olacaksınız, soğukkanlı olacaksınız. Türkiye'yi kamplara ayıranlara, kardeş kavgasını başlatmak isteyenlere fırsat vermeyeceksiniz. Gidin sandığa. Aklınızda ne varsa sandıkta deneyin. Sağdan soldan tahriklerle bir başka yönlere çekilmeyin.
Şişli Belediyesi'nin Esentepe'deki binasına kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce silahla ateş edildi. Olayla ilgili CHP İstanbul Büyükşehir Başkan Adayı Mustafa Sarıgül açıklama yaptı.
Milliyetçi Hareket Partisi seçim bürosunda yaşanan düşündürücü bir olay. Bir yurttaşımızın hayatına mal olması. Bugün Şişli Belediye'mize gece saat 23 sıralarında yapılan böylesine silahlı bir ateş etme olayı düşündürücüdür.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek seçimlere 15 gün kala suikastler olacağını iddia etti.
Suikast olayları başlayacak ve hem AK Parti'den hem de AK Parti karşıtı olan kişilerden özellikle cana kastetmek suretiyle olayları yeniden tırmandırmak isteyecekler.
Gökçek'in bu sürpriz iddiası kafaları karıştırdı. Bu iddianın dayanağının olup olmadığı merak konusu iken hükümet sözcüsü Bülent Arınç Gökçek'in iddiasına cevap verdi.
Hangi seçim döneminde neler yapılıyorsa bu kez belki gelişen şartlar içerisinde daha çok dikkat edilecek konular vardır. Elbette seçim sonuçlarını etkilemek için yasa dışı örgütlerden tutunuz, seçim rekabeti içerisinde tartışmaların yaşanması ve maalesef hoşa gitmeyen bir takım oluşumların veya gerçeklerin, olayların meydana gelmesi mümkün. Emniyet alarm durumuna, teyakkuz durumuna mutlaka geçmiştir veya geçecektir. Her türlü tedbir alınır. Bu konuda hiç kimsenin endişesi olmasın. Ama seçim döneminde meydana gelebilecek bu vuku muhtemel olayları tabii istihbaratın da önceden haber alması, önleyici bir takım tedbirlerle yola çıkması lazım. Hiçbir endişemiz yok. Gereken tüm tedbirler de alınıyor.
İçiniz rahatladı mı? İyi. Yerel seçimler gündemi sardı sarmasına ama Başbakan Erdoğan'ın Brüksel ziyaretini ve yansımalarını da gözden kaçırmamak gerek. Brüksel'de ne oldu?
Avrupa'nın çeşitli yerlerinden karşılama için otobüslerle yurttaş taşınması Batı'nın böyle bir alışkanlığı olmadığı için şaşkınlıkla karşılandı.
Brüksel ziyaretinin amacı Avrupa Birliği müzakerelerinde yaşanan tıkanıklığın açılmasıydı. Ancak bu amaca ulaşılabildiği kuşkulu. Bu konuda kamuoyuna yansıtılan bilgiler ise çelişkili.
Avrupa Birliği'nden alınan ana mesaj, eğer özgürlüklerle ilgili bugünkü durum devam eder ve HSYK değişikliği olduğu gibi yapılırsa Kopenhag kriterleri ihlal edilmiş sayılır.
Kopenhag kriterleri neden mi önemli? Çünkü bir ülkenin Avrupa Birliği ile müzakereye başlamasının temeli bu ilkeler.
Bunlar ortadan kalktığında müzakereler de durur.
Ziyaret Kasım'da ilk açıklandığında iktidar partisinin bir Avrupa Birliği temsilciliği açacağı duyurulmuştu ama açılmadı.
Kıbrıs'la ilgili bölgesel işbirliği konusunda Türkiye'nin yaptıkları, yapabilecekleri konuşuldu. Ama konuşulduğuyla kaldı.
Türkiye'nin üyeliğini destekleyen Avrupa Parlamentosu'ndaki gruplar bile sert açıklamalar yaptı. Parlamento Başkanı ile kapalı toplantının tansiyonu basın toplantısına da yansıdı. Basın önünde sert bir tartışma yaşandı.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın 125 maddeden oluşan torba yasası bu hafta genel kurulda görüşüldü. İnternete ilişkin düzenlemelerin de yer aldığı torba yasa basında temel yasa olarak ifade edildi. Biz de sorduk, temel yasa nedir?
Temel yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 91. maddesinde düzenlenmiş olan bir müessesedir. Çabuk görüşülmesi gereken birçok kanunun temel yasa olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüldüğünü görüyoruz. Bir kanunun temel yasa olup olmamasına danışma kurulu tarafından karar veriliyor. Ama danışma kurulu tarafından uzlaşma sağlanamazsa eğer, o zaman her siyasal parti kendi grup önerisini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirme hakkına sahiptir. Sonra da çoğunlukla iktidar partisi grubunun önerisi kabul ediliyor ve kanunlar temel kanun olarak görüşülüyor.
Beşinci devrenin ikinci senesini açıyorum.
Yerel seçimler öncesi yaşanan tatsızlıklarla ilgili eski milletvekillerimizden Bayram Meral ile konuştuk.
Ben Türk İş Başkanlığı'ndan sonra 22. dönem Ankara Milletvekili oldum. 23. dönemde İstanbul Milletvekili oldum. Bizim dönemimizde de bazen böyle siyasi partilerin yürüyüşlerinde, işte konvoylarında ufak tefek tepki duyulurdu. Ama böyle taşlamak, adam öldürmek, yol kestirmek, büroları kurşunlamak hiç olmadı. Bir eksiklik varsa, bir yanlışlık varsa, bir yanlış hareket varsa o yanlış hareketi muhatap siyasi partinin yetkilileri onu önlemeye çalışırdı. Soruna muhatap, sıkıntıya muhatap olan siyasi partinin de özür dilenirdi. Yani biz böyle bir uyum içerisinde çalıştık.
Bayram Meral böyle dedi ama Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanakları farklı şeyler söylüyor. 47 yıl önce Adalet Partili Hamit Fendoğlu'nun silahla kovaladığı Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Çetin Altan, Adalet Partililer tarafından saldırıya uğramış. Başka bir olayda da Adalet Partili milletvekilleri tarafından feci şekilde dövülmüştü.
Sadece 47 yıl önce mi? 2 yıl önce de AK Parti'nin iç tüzük değişiklik teklifi sırasında 200 kadar vekil 20 dakika boyunca tekmeli yumruklu dövüşmüştü.
Doğru Yol Partisi Şanlıurfa Milletvekili Fevzi Şihanlıoğlu ise mecliste çıkan kavgada aldığı yumrukların ardından geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti.
Amacımız üzüm yemek, bağcı dövmek değil. Klasik bir söz ama uygulaması da her zaman o kadar kolay olmuyor. Yine de en sert eleştirileri yapma hakkına sahipsiniz. Yalnız eleştiriyi konuşulan konuyla ilişkin olarak yapmak gerekli. Yoksa genel şeylerle değil. Yani şöyle bir şekilde çok sert eleştiri yaparken birden zaten senin partinden de ne hayır gelmiş bu millete dediğiniz anda moderatör sizin sözünüzü keser haklı olarak. İşte bu noktadan sonrası çünkü karşılıklı itişmeye kakışmaya giriyor. Bizim amacımız o değil. Amacımız hep birlikte üzüm yiyebilmek.
Ben Füsun Güven. Öncelikle sizlere Mersin'in bir profilini çizmek istiyorum. Mersin, Türkiye'nin tamamını kapsayan çok kozmopolit bir şehir. Hem etnik köken adına hem dinsel inanışlar adına bütün çeşitliliğini Türkiye'nin barındıran bir şehir. Bunun için burada Küçük Millet Meclisi'nin varlığı bence çok önemli. Ben 2 yıldır Mersin Küçük Millet Meclisi'nin çalışmalarına katılıyorum. 2 aydır da hamallığını üstlenmiş durumdayım. Benim için çok özel bir çalışma. Buradaki kişilerin bu ortamda her türlü, yani Türk'ü, Kürdü, Yörüğü, Arap etnik kökenliler var. Diğer Hristiyan inanışlı olan vatandaşlarımız var, Müslüman kimlikler var ve bunların aynı ortamda kendilerini sadece ifade etme ve birbirlerini dinlemelerinin sağlandığı bir ortamda çalışmaktan da çok mutluyum. Böyle bir ortamın içinde olduğum için de evet, keyifli bir çalışma olduğuna inanıyorum.
Bu programımızın da sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.